İbrahim, bak sabrım tükendi artık. Şımarık gibi davranmayı bırak ve beraber televizyon izleyelim.
Hayır abi, ben televizyon izlemeyeceğim.
İbrahim bak, eğer televizyon izlemezsen yemin ederim ablamı çağırırım, seni mahvederim.
Bana bak abi, yemin ederim bana artistlik yaparsan seni polis çağırırım.
İbrahim.
Kes şunu abi, yemin ediyorum dibi vallahi geberterim seni ha.
Yeter artık ya. Hep yaptığın aynı şeyi yapıyorsun ya. Sus artık. Yeter artık. Seni yok edeceğim İbrahim.
Bu kadar yeter, lütfen durun artık. Efe, İbrahim, ne yapıyorsunuz? Manyak mısınız ya?
Abla, İbrahim benimle televizyon izlemiyor ve benimle kavga edip duruyor şu anda.
Efe, ben sana uslu bir çocuk olmanı söyledim ama sen ve İbrahim yaramazlık yaptınız. Bu doğru mu sence?
Ben sana küstüm abi, konuşmuyorum senle.
Ben de sana küstüm ve bir daha seni doğum günümü çağırmayacağım. Defol git şimdi.
Çocuklar susun artık.
Esra, ne oluyor?
Niye bağırıyorsun?
Benim küçük kardeşlerim kavga ettiler ve tartıştılar.
Efe, İbrahim, kavga etmeye ve tartışmaya başlamaya nasıl cesaret edersiniz? Biliyorsunuz yaramazlık yapmasına izin verilmez. Bu kadar yeter. İkiniz de bir yılda cezalısınız.
Şimdi doğru odanıza gidin ve sakinleşmeden çıkmayın.
Biz artık iyi kardeş değiliz.